Kardeşlerim, muazzez müminler, hastanenin kapısı kapanır, adliyenin, vilayetin mesai saati var, gelince kapanır, kapatırlar. Fakat kainatın sahibinin, Rabbinizin dua ve icabet kapıları var ki, rahmet kapıları var ki onların kilidi yok. Ne zaman giderseniz, ne zaman ellerinizi kaldırırsanız, ne zaman ben geldim ya Rabbi derseniz, la te'huzuhu sinetu ve la nevm. Onun ne uyuması var ne uyuklaması var. Hava karardığı zaman yıldızlar çekilir. Asker, nöbetçiler, onların bir kısmı yataklarına çekilir. Fakat Cenab-ı Hakk'ın ne uyuması var ne uyuklaması var. Ne zaman giderseniz, halinizi ona arz ederseniz, Cenab-ı Hak sizden randevu vermez. Cenab-ı Hakk'ın sekreteryası yok. En yakından ona daha yakınsınız. Sadece ihlasla, samimiyetle, vera ile ellerinizi kaldırıyorsunuz. Kulun senin huzurunda ya Rabbi diyorsunuz. Kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a kullar hallerini namazla arz ederler. Peygamberi Ekber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın lisanıyla ümmetine وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Kendi evinde bu emri uyguladılar. Sonra ümmetine döndüler. Ümmetine emrettiler. Rabbinin buyruğunu ulaştırdılar, ilettiler. Bütün aileye, aile halkına namazı emret. وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Ve sürekli seccadenin üzerinde kıyam halinde, ruku, secde halinde ben geldim ya Rabbi de, sabah, bir sabah, bin sabah, ölüm meleği gelene kadar çocuklarının yatağına git, odaları dolaş, Allah'ın emrini sabah namazına dair talimatıyla geldim yavrum kalk, Rabbin seni huzuruna davet ediyor de. Hani insanların kapısına gider, onlardan dünyalık taleplerde bulunursunuz. Bir defa gider, iki defa gider. Gittiğiniz babanız bile olsa bir gün size yüzünü asar. Artık başka yerlere gitsen, kendin çalışsan, kendin temin etsen der. Fakat وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Rabbiniz kainatın sahibi, namazla sabırla benim yanıma gel. Rızık istiyorsan maddi planda sebepleri yap, bana gel. İlim istiyorsan maddi planda sebepleri yerine getir. Başkalarının karşısında, onların meclisinde eğilme, Allah'ına, Rabbine, Mevlana gel.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazla bunların müminin dünyasına hakim olmasını talep ettiler. Kur'an-ı Hakîm'in ayetlerini okuyorsunuz. O ayetleri sanki namazda yaşıyorsunuz. Malınız var, mülkünüz var, hanınız, hanumanınız var. Onlara dair içinizde gurur var, enaniyet var. Hep bu sitelerde kalacaksınız. Konaklarınız olacak, kapıda güvenlikler var. İnsanlar ancak oraya kimliklerini izhar edip de sizin yanınıza odaları aşıp da gelecekler. O dünyaya kapıldınız, o mecrada sürükleniyordunuz ki namazda Kur'an'ın şu ayetini okuyorsunuz. وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ. Hak olan ölüm sekeratı geldi. Sen de son anlarını veriyorsun baban gibi, deden gibi. Seni de gelecekler, güvenliği olan, koruması olan, alarmı olan o konağın içinden, siteden ölüm meleği seni de alacak. Okuyorsun namazda, وَقِفُوهُمْ اِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ. Kıyamet günü insanlar, zalimler var, faciller var, tağiler var. Cenab-ı Hakk'ın emri, talimatı geliyor. Emrediyor meleklere, durdurun zalimleri. Onların hesabı var. Onları cehennem bekliyor diye bu ayeti okuyorsun namazda. Senden önce yaşayan, helak olan o milletler geliyor. Kur'an'ın ayetleri sana onları arz ediyor. Bir namaz duruşun, bir namaz halin var ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi yüreğin sığmıyor sadrının içine, dalgalanıyor, çalkalanıyor. Yanındakiler kalbindeki hafakanları, ızdırapları hissediyorlar. Allah Resulü gibi namaz kılıyorsun. Hazreti Ebu Bekir gibi, Ömer Efendimiz gibi namaza geliyorsun. Kardeşlerim, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir'in evine gider. Eşi Esma'ya sorar. Esma der, benden önce Allah Resulü Aleyhisselam'a niyabet eden Ebu Bekir'in merhametini, Ebu Bekir'in duruşunu, oluşunu, Cenab-ı Hakk'a yönelişini taaccüple hayalime getiriyorum. Onun gibi olmak istiyorum. Ebu Bekir hava kararınca, yıldızlar kaybolunca, Ebu Bekir eve çekilince, Ebu Bekir'in geceleri nasıl olur? Ebu Bekir gece Rabbine nasıl ibadet eder? Esma radıyallahu anha, Ebu Bekir'in eşi der ki, Yusalli ve yebki ve yed'u ve yebki ve yessudu ve yebki ve yetlul Kur'ane ve yebki. Kur'an-ı Hakîm'in ayetlerini okur, gözünden yaşlar boşalır. Ve yessudu ve yebki, secdeye gider, secdede ağlar. Rükûde ağlar, tahiyyatı okur, dua ederken ağlar. Namazdan sonra ellerini kaldırır, ağlar Ebu Bekir. Sabaha kadar seccadesinin üzerinde, evinde, seher vakitlerinde her sabah Ebu Bekir'in gözyaşları var, namazı var, duası var. Ve sonra der Esma radıyallahu anha, evi yanık bir yürek kokusu kaplar. Hazreti Ömer Ebu Bekir'in bu namazını duyunca, dinleyince, Enna libnil Hattabi mislu hâzâ. Sen nerede Ebu Bekir, nerede Ömer? Ebu Bekir gibi olmak neresi Ömer der radıyallahu anh. O geçer peygamber mihrabına. Allah Resulü Aleyhisselam'ın durduğu yerde Ömer de durur. Kur'an-ı Hakîm'in haşra dair, neşre dair, mahşere dair ayetlerini Ömer de okur. Arkadan onun iniltilerini duyarlar. Ömer'in iniltilerinden Kur'an-ı Hakîm'in hangi ayetlerini okuduğunu, tilavet ettiğini temyiz edemez, ayıramazlar kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'e dair buyurdular ki, Erhamu ummeti bi ummeti Ebu Bekir'in. Ümmetimin içinde, ümmetimin yetimlerine, dullarına, biçarelerine, fukarasına karşı en merhametli olanını soruyorsanız Ebu Bekir'i söylerim ben. Yetimlerin elinden tutan kim diye sorarsanız, önce onların başını kim okşar diye sorarsanız, fukaranın kapısına ekmeği önce kim taşır diye sorarsanız, Ebu Bekir'i söylerim ben. Seher vakitlerinde gözyaşlarıyla seccadesini sulayan Ebu Bekir'i. Önce namazda bu duruşunuz var ve sonra Ebu Bekir oluyorsunuz. Yürekleri İslam'a açıyorsunuz. Yüreklerin fatihi oluyorsunuz. Allah Resulü Aleyhisselam'ın ashabı radıyallahu anhum, Ebu Bekir gibi, Ömer gibi radıyallahu anhuma namaz kıldılar, Efendimiz'e baktılar. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret etti. 8 yıl namaz kıldı, namazla Rabbinden Mekke'yi talep etti. Mekke'de kadınlar dedi ya Rabbi, Mekke'de çocuklar ya Rabbi, Mekke'de İbrahim'in emaneti Kabe'nin çevresi Allah'ım. Putlarla doldurdular Kabe'nin kapısını, Mekke'nin sokaklarını dinine aç ya Rabbi diye Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Medine'de 8 yıl Rabbine namazla iltica ettiler. Allah Azze ve Celle Mekke'nin yollarını açtı.
Onun ashabı da Halidler de, Sa'd bin Ebi Vakkaslar da Efendimiz Aleyhisselam gibi bir şehri İslam'a açacakken, bir şehri fethedecekken saf saf oldular, ellerini kaldırdılar. O şehir Allah'ım dediler, İran, Mısır, Medain, oraya Kur'an'ı, imanı taşımak istiyor. Oradaki yürekleri İslam'a açmak istiyoruz Allah'ım dediler. Sa'd bin Ebi Vakkas kardeşlerim, büyük bir orduyla Medain'e kadar gelir. Efsanevi komutan Rüstem var. Ona elçisi Hazreti Ribi'yi gönderir. Ribi gelir İran'ın efsanevi komutanının karşısında. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın madde planında sebepleri gerçekleştirdikten sonra namazla şehirlerin futuhatını isteyen öğrencileri var, onun mümessili var, elçisi var, Hazreti Ribi'i var. Ribi konuşur. Bizim derdimiz sizi insanlara kölelikten Allah'a kulluğa taşımak. Anlatır İslam'ın talimatlarını, esaslarını tebliğ eder. Rüstem'in kalbi titrer, yüreği titrer. Ayrılacak Hazreti Rib'i. Komutanlar Rüstem'in ürktüğünü Hazreti Rib'i'den fark edince onu teselli babında derler ki: "Ema tara ila thiyabi", elbisesine bakmıyor musun? Ayağında yamalı bir çarık var. Üzerinde yamalı bir cübbe var. Bununla sana elçilerini göndermişler. Elçilerinin ayağında yamalı çarıklar varsa üzerinde yırtık cübbeler. Böyle bir ordudan neden korkuyorsun Rüstem derler. Onların ayaklarında yamalı çarıklar, üzerlerinde sırtlarında yamalı cübbeler, başlarında sarık, Hazreti Muhammed'in ruhuyla yürüdüler, açtılar medainleri. Açtılar Rüstem'in ordularını. Beyaz Saray'a girdiler İran'da. Saf saf oldular. Önlerinde Allah Resulü'nün öğrencisi Sa'd bin Ebi Vakkas. Allahu Ekber dediler. İran sen büyük, senin orduların büyük, sarayların büyük ama bizim yamalı çarıklarla secde ettiğimiz Allah Azze ve Celle en büyük dediler, ona secde ettiler. Önce yürekleri fethettiler, sonra ülkeleri açtılar. Hazreti Sa'd Medain sokaklarında dolaşırken Kur'an'ın şu ayetlerini okuyordu. Kem terakû min cennâti ve uyûn ve zuru'i ve makâmin kerîm ve na'metin kânû fîhâ fâkihin. Kezâlik ve evresnâhâ kavmen âkharîn femâ beket aleyhimus semâ'u vel arz. İşte böyle.
O bahçeleri bıraktılar, bağları bıraktılar, evleri bıraktılar, pınarları bıraktılar. Allah Azze ve Celle onların nimetlerine, onların bıraktırdıklarına Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmetini varis kıldı. Bizans'ın, İran'ın arkasından ne sema ağladı ne gök ağladı. Eğer bu ümmet Sa'd gibi namaz kılarsa, onlar bir gün Paris'in, onlar bir gün Londra'nın, onlar bir gün zulüm merkezi olan, zulüm mabedi olan New York'un, Washington'un sokaklarında Hazreti Sa'd gibi Kur'an'ın bu ayetlerini okuyarak yürüyecekler. Namazla o bütün mevzileri geçmeli, aşmalı. Biz geldik Allah'ım, şu arkamızdaki ayağında çarık olan Hazreti Muhammed'in öğrencileriyle, dünyanın en büyük devletleriyle hesaplaşmaya geldik ya Rabbi diyebilmek. Salahaddin Eyyubi 91 yıl Kudüs'te Allahu Ekber yasak. 91 yıl Kudüs'te namaz yasak. Salahaddin Eyyubi bir defa cemaatle namazı bırakmadılar. Namazda Kudüs'ü istediler, Kudüs'ün önüne geldiler. Gece namazlarıyla geldiler, arkasında Allah Resulü Aleyhisselam'a bütün varlığıyla, bütün mevcudiyetiyle iman eden bir ordu Allahu Ekber dediler. O sesler, o nidalar Kudüs'teki Hristiyan askerlerin, komutanların yüreklerine yıldırım gibi geldi. Kudüs'ün kapıları açıldı. Ve İstanbul, Sultan Fatih geliyor. 21 yaşında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallahu vecilet kulûbuhum. Allah Resulü'nün kalbinin titrediği gibi, Kur'an'ın bu ayetinin haber verdiği gibi, nasıl Rabbimin ayetleri okununca, Allah zikredilince kalplerde bir titreme hali, bir hafakan olur. İşte Fatih, namazda bütün bu halleri yaşayan 250 binlik bir orduyla İstanbul önlerine geliyor. Orduda iki türlü komutanlar var. Bir Çandarlı Halil gibi madde planında ordunun önünde kılıçla duran komutanlar var. Bir de Akşemseddin gibi mihrabın komutanları var. Kılıcın komutanları olmaz diyor. Bu orduyla bu surlar aşılmaz. Bu surların arkasına Allahu Ekber ulaşmaz diyorlar. Eğer bu surları dövmeye devam ederseniz Batı Hristiyan alemi bütünüyle devlet-i aliye Osmanlı'ya karşı aynı safta birleşir, yapma Fatih diyorlar.
Defalarca savaş meclisi toplanıyor. Fatih'i dönmeye ikna ediyorlar. Çadırında Akşemseddin seccadesinin üzerinde Kur'an-ı Hakîm'in talimatları gereği ellerini kaldırıyor namazdan sonra secde halinde, rükû halinde Ya Rabbi bize Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın müjdesini gönder, bizi o müjdeye muhatap kıl Allah'ım diye Akşemseddin'in duaları var. Son savaş meclisi toplanır kardeşlerim. Artık İstanbul'dan dönülecek. Fethi müyesser olmadı diye Çandarlı'nın başını çektiği o şebekenin Fatih'e bir dayatması var. Dervişlerin, velilerin sözüne kandın, 250 binlik orduyu buralara getirdin der. Son defa Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri son gece Akşemseddin'in çadırına gelir. Çadırın önünde bir nöbetçi var. Nöbetçi Akşemseddin Hazretlerinden talimat aldı. Kim gelirse ona rica et, yanıma gelmesin, çadıra girmesin, Rabbimle halvetime müdahil olmasın. Fatih gelir. Aynı ricayı Akşemseddin'in öğrencisi, onun dervişi Sultan Fatih'e de iletir, ona da ricada bulunur. Fatih gazaplanır, atından iner, hançeri çıkarır, çadırı yarar, içeriye girer. Bir de ne görsün, sanki seccadenin üzerinde Ebu Bekir var, sanki Ömer var. Seccadenin üzeri gözyaşlarıyla sulanmış. Bekler o haliyle Akşemseddin'i. Kalkar seccadenin üzerinden buyurur ki, seher vaktine doğru asker evlatlarımıza talimatı veriniz. Topkapı'dan doğru Allahu Ekber nidalarıyla İstanbul surlarına hücum edeler. Allah'ın inayetiyle evlatlarımız sabah ezan-ı Muhammediye'yi surların üzerinde okuyacaklar. Sabah ezanını Konstantin'in, İstanbul'un içinde kılacaklar Allah'ın inayetiyle. O gece büyük bir hücum başlar ve İstanbul'un kapıları seccadenin üzerinde, o kapıları Hazreti Muhammed'e Mekke'yi açtığın gibi aç diye yalvaranlara Cenab-ı Hak İstanbul'un kapılarını açar kardeşlerim. Fatih, Ya Rabbi, İstanbul'un fethine nail olduğumdan dolayı değil, Akşemseddin gibi bir alimle, bir veli ile aynı zamanda yaşadığımdan dolayı mesrurum, sana sonsuz namütenahi şükürlerim var ya Rabbi diye secdeye kapanır. Ayasofya'ya gelir. Ayasofya'ya toplanmışlar, orada ağlıyorlar. Sultan Fatih oraya gelir, kapının dibinde şükür secdesine kapanır. Madem ki bu kapıları bize namazla açtın, o halde secdeyle buraya giriyorum. İçeriye girer, içeride şükür namazı kılar ve sonra talimatı verir. Cuma'ya hazırlayın der. Hocam minbere çıksın. Akşemseddin Hazretleri Cuma günü Ayasofya'da fetih hutbesini irad etsin. Fetih hutbesini irad eder ve Ayasofya'yı Sultan Fatih, Fatih Sultan ümmetine, evlatlarına, ahfadına sonsuza kadar onun içinde namaz kılsınlar diye vakfederler kardeşlerim. İstanbul fethedilince alem İslam bayram eder. Camilerden salalar okunur. Dükkanların, evlerin kapılarını süslerler. Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ufkunda Fatih en büyük engeli Konstantin'i ortadan kaldırdı diye ümmetin Cenab-ı Hakk'a secde halinde tazarruları var, şükürleri var. Ve Fatih'ten bize Ayasofya kalır. Ayasofya'nın içine namaz kılmak için bugün giremezsiniz kardeşlerim. Ayasofya, Fatih'in bize fetih mührü olarak bıraktığı bir emanettir. Ayasofya bize Akşemseddinlerin, Molla Güranilerin, irfanının, imanının Devlet-i Aliye'de, Osmanlı'da nasıl tecelli ettiğinin göstergesidir. Ayasofya, çan sesleriyle kapanan Allah yolunun Allahu Ekberlerle açılmasının işaretidir. Ayasofya ve kul ca'el hakku ve zehakal batil. Hak gelince batılın yerlere serileceğinin nişanıdır. Ayasofya İslam'ın zafer kürsüsüdür. Ayasofya Ebu Suudların, Kemal Paşazadelerin yetiştiği iman ve cihad ocağıdır. Ayasofya gün gelecek yeniden açılacak. Hani Hz. İbrahim'in duası var. Kabe-i Muazzama'yı yapınca ellerini kaldırmış. Ya Rabbi, bana benim ardımdan bir zürriyet gönder, onlar buraya sahip çıksınlar diye Hz. İbrahim'in Allah Azze ve Celle'ye yakarışları vardı. Onun dualarına Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı gönderdi. Allah Resulü Kabe'ye geldi, Mekke'ye geldi. İmanın, irfanın merkezi olan Kabe'nin etrafında ne kadar putlar varsa Kabe'yi putlardan temizledi. Fatih'in duası tecelli edecek. Ayasofya'ya Fatih'in evladı gelecek. Ayasofya'yı yeniden Akşemseddinlerle Kabe'ye açacak, Mekke'ye açacak Allah'ın inayetiyle. Kardeşlerim, Ayasofya ve kalbuhu muallakun bil mesacid. Kalbi mescitlere bağlı delikanlılarla açılacak. Ayasofya, siz çocuklarınızı sabah namazlarına kaldırırsanız, ellerinden tutar onları camiye getirirseniz, şu camilerin safları sizlerle, çocuklarınızla dolarsa, Allah Azze ve Celle o zaman size, o zaman bize merhamet edecek. Fatih'in bedduası üzerimizden kalkacak. İşte Ayasofya o gün açılacak.
Ayasofya kardeşlerim, onu açmaktan daha mühim olan Ayasofya'yı koruyabilmek, cami olarak koruyabilmek, safında Allahu Ekber deyip saf saf olan musallilerle koruyabilmek. Sizler, bizler o hale geldiğimiz zaman Ebu Bekir gibi, Ömer gibi namazlarımız olunca, imamlarımız Akşemseddin gibi, askerlerimiz Ulubatlı gibi Allah ve Resul buyruklarına ram olunca Allah Fatih'inizi gönderecek. İşte o zaman Ayasofya'nın kapıları kendiliğinden açılacak. Şimdi burada sizler Salahaddin gibi, Sa'd bin Ebi Vakkas gibi ellerinizi kaldıracaksınız. Her namazdan sonra Ya Rabbi, muhacir olan Hazreti Muhammed'e Mekke'nin kapılarını açtığın gibi onun dualarıyla sana yalvarıyoruz, yakarıyoruz. Fatih'in bedduasını üzerimizden kaldır. Fetih'in mührü olan Ayasofya'nın ruhundaki kilitleri, mühürleri çöz. Çöz de Anadolu Ayasofya'ya koşsun. Alem-i İslam bayram yapsın, yerin altı sevinsin, Akşemseddin sevinsin. Önümüzde büyük imamlar, Kabe'ye dönelim, Ayasofya'nın arkasında binlerce saf olalım, o hale gelelim, o namazı kılalım. Ayasofya namazdaki halini bekliyor, namazdaki dualarını bekliyor. Çünkü senin duaların Ayasofya'nın kapılarını açacak.